Selamünaleyküm Sende Gel Sende Katıl izleyicileri. Bugün arkamda görmüş olduğunuz Büyük Mecidiye Camii, diğer bir adıyla Ortaköy Camii'ni sizlere eşsiz güzelliklerini göstermeye gayret edeceğiz. Büyük Mecidiye Camii ya da halk arasında bilinen adıyla Ortaköy Camii, İstanbul Boğaziçi'nde Beşiktaş ilçesinin Ortaköy semtinde sahilde bulunan neo-barok tarzında bir camidir. Cami, Sultan Abdülmecit tarafından Ermeni asıllı mimar Nigoğos Balyan'a 1853 yılında yaptırılmıştır. Oldukça zarif bir yapı olan cami barok üslubundadır. Boğaziçi'nde eşsiz bir konuma yerleştirilmiştir. Bütün Selatin camilerinde olduğu gibi harim ve hünkâr bölümü olmak üzere iki kısımdan oluşur. Geniş ve yüksek pencereler Boğaz'ın değişken ışıklarını caminin içine taşıyacak biçimde düzenlenmiştir.